Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün on iki Nisan iki bin yirmi iki günlerden salı. Herkese iyi bir akşam dileyerek programımıza başlıyoruz. Şimdi bugünkü konumuzun başlığı DÜNYAYI KİM AÇ BIRAKIYOR ya da kimler aç bırakıyor? Ya da dünya gerçekten bir açlıkla karşı karşıya mı? Şimdi Şubat ayı ortalarında savaş, savaş söylentileri dönmeye başladığından beri buğday fiyatları yaklaşık <clears throat> üçte bir oranında arttı ve otuz bir, otuz Mart'a gelindiğinde küresel pazarda bir ton buğday bir yıl önceki fiyatlara göre yüzde yetmiş daha pahalı hale geldi. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri kökenli istihbarat kuruluşlarının, kuruluşlarının açık kaynaklardan yaptıkları savaş devam ediyor. Birbirleriyle yaptıkları savaş. Yani gözükür sahadaki savaşın dışında bir de istihbarat savaşları devam ediyor. Ukraynalılara göre bahar ekimleri, yani bu yıl savaşa rağmen bahar ekimleri <coughs> geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on arttı. Yani bu savaşa rağmen milyonlarca insanın yerinden yurdundan e, olmasına e, rağmen e, yapılan ekimler yüzde on artmış Ukrayna kaynaklarına göre. A B D'li kaynaklar ise azaldığını yazıyor. Öyleyse gerçek nedir? Bu, bu sorunun e, cevabını vermek benim açımdan e, güç. Çünkü bizim ayrı bir istihbarat kaynağımız, şeyimiz yok. Ama bu algının, yani Ukrayna'da ekilen alan e, miktarı gerçekten arttı mı yoksa e, azaldı mı? Bu, bu soruya bir e, mim koyarak devam edelim. iki bin yirmi birin sonunda dünya zaten bir açlık krizinin eşiğinde sallanıyordu. A B D'li kaynaklara göre. Birleşmiş Milletler Endeksine göre gıda fiyatları bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana en yüksek seviyelerine ulaşmıştı ve dünya çapında en az yedi yüz altmış yedi yüz altmış sekiz milyon insan iki bin yirmide yeterli yiyecek bulmak için mücadele etti. Ardından Rusya'nın Ukrayna'yı işgali geldi. Önemli bir temel mahsul olan buğdayın ve e, Onun üretim miktarına tesir eden gübrenin ve fosil yakıtların küresel ticaretin merkezinde yer alması bilinen bir gerçek. Londra merkezli düşünce kuruluşu Chatham House'un, ya bunu peşinden söyleyeyim, bu pek net ameli bir şey değil. Ee, ama e, bunlar işte aynen bizim FETÖ örgütü gibi e, dokuz doğru söylerler, arasında kendi amaçlarına yönelik bir şey katarlar. Ama ben bir kaynaktan aldığımız için aktarma durumundayım. Londra merkezli bu kuruluşun Çevre ve Toplum Programı Direktörü Tim Benton yakın tarihli bir basın briefingde, ki bu kuruluş Türkiye'deki iç politika üzerinde de oldukça tesirli, onu e, biliyor olmamız gerekiyor. Basın bir briefingde bu kaynakların artan fiyatların dünyanın ekonomik olarak savunmasız insanları için benzeri görülmemiş bir üçlü darbe yarattığını söyledi. Beton savaş başlamadan önce Benton pardon Benton savaş başlamadan önce her üç cephede de işler zaten berbattı diyor. <coughs> Pardon. Gübre, enerji ve gıda fiyatlarını bağımsız ve birbirine bağlı yollarla arttırmak insanların acı çekeceği anlamına geliyor. Bunlar insancıl oldular şimdi. İşte pandemi ve Rus işgalinin açlığı nasıl arttırdığına dair daha yakından bir bakış. Gıda fiyatları yükseldi. Arkadaşımız o bir fotoğrafımız var. Geçen hafta Perşembe günü çekilmişti. Bir tarafta Ekim şey yangın, bir tarafta şey, onu ekrana getirebiliriz. Rus, Rus işgalinden önce koronavirüs pandemisinin doğalgaz piyasasında neden olduğu dalgalanmalar nedeniyle gıda fiyatları zaten yükseliyordu. iki bin yirmideki kapanmalar yakıt talebini azalttı. Ardından iki bin yirmi birde kuzey ülkelerindeki insanlar aşılandıkça ekonomiler yeniden açıldı ve doğalgaz kullanımı yeniden arttı. Resmi çekebiliriz. Üreticiler tepki olarak üretimi arttırmak için mücadele etmek zorunda kaldılar ve bu da fiyatların yukarı doğru fırlamasına neden olan tedarik zinciri aksaklıklarına yol açtı. Doğalgaz, endüstriyel tarımın can damarı olarak hizmet eden sentetik toprak besin maddesi olarak azotlu gübre üretimi için tercih edilen bir yakıttır. Yani doğalgaz nerede önemli? Sentetik gübre üretimi olan e, azotlu gübre üretiminde etkili bir şeydir. Biliyorsunuz Romanya'daki Azomureş gübre fabrikası da üretimini e, durdurmuştu. İşler normale dönünceye kadar. Bu Azomureş geçmişte e, Türk firması idi. E, şimdi değil.
Parantez arasında bunu da söyledikten sonra devam edelim. Yani gübre üretiminde doğal gaz kullanılıyordu. Amerika'nın Orta Batı bölgesi, bölgesinden Brezilya'nın savanasına, Çin'in ekmek sepetine ve Ukrayna'nın kara toprak bölgesine kadar çiftçiler azotlu gübreye güveniyor. Doğal gaz daha pahalı hale geldiğinde bu gübre de pahalı hale gelir ve küresel gıda fiyatları genellikle bunu takip eder. Buğday kayboldu diyor. Rusya Ukrayna'yı işgal ettiğinde Batı komşusunu dünyanın en önemli buğday yetiştiren bölgelerinden ve ticaret yollarından birinin tam tepesinde kaotik bir savaşın içine sürükledi. Rusya ve Ukrayna dünya buğday ihracatının yaklaşık üçte birini oluşturuyor. Yüzde yirmi sekiz ile yirmi dokuz arası bir oran aklımda kaldığı kadarıyla. Yani Rusya ve Ukrayna'da üretilen e, buğday üretimi dünyadaki buğday üretiminin yüzde yirmi sekiz ila yüzde yirmi dokuz arasında bir kısmına denk geliyor. Şubat ayı ortalarında savaş söylentileri dönmeye başladığından beri buğday fiyatları yaklaşık üçte bir oranından arttı ve otuz Mart itibariyle küresel pazarda bir ton buğday bir yıl öncesine göre yüzde yetmiş daha pahalı hale geldi. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da ekmek, kuskus, erişte ve diğer buğday türevli gıdalar insanların beslenme düzeninin temelini oluşturuyor. Tabii buna bizim bulguru da ilave etmek lazım. Hiçbir ülke A B D destekli Suudi Arabistan ile sürdürülen bir savaşın zaten harap ettiği Yemen'den daha sert darbe almayacak. Yani Suudi Arabistan'la Yemen savaşında e, olduğu kadar bir darbeyi hiçbir ülke almayacak diyor gıda konusunda. Orada yarıdan fazlası Dünya Gıda Programı'na göre ülke nüfusunun yirmi dokuz virgül sekiz milyonluk kısmı iki bin yirmi birin sonunda gıda güvensizliği ile karşı karşıya kaldı. Temel bir mahsulün fiyatı arttığında diğer maliyetler de genellikle onunla birlikte hareket ediyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'de bir hayvan yemi mahsulü ve Meksika, Orta Amerika ve Sahra Altı Afrika'nın çoğunda temel gıda maddesi olan mısırın fiyatı Şubat ayının ortasından bu yana yüzde on üç, geçen Mart ayının sonundan bu yana da yüzde otuz iki arttı. Yani bu mısır neymiş? Meksika, Orta Amerika ve Sahra Altı Avrupa'nın çoğunda temel gıda maddesiymiş. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'de ise hayvan yemeği olarak kullanılıyor mısır. Ve e, geçen bir yıl içerisinde mısırın fiyatı da yüzde iki oranında, otuz iki oranında arttı. Pirinç fiyatları da küresel piyasalarda yükselişte. Rusya ve Ukrayna buğday ve sevkiyatların kesintiye uğraması, Ukrayna'dan bahar buğdayı ekimlerinde olası bir düşüş olması, Ki Ukraynalılar yüzde on daha fazla ekim yapıldığını söylüyor. En büyük buğday üreticilerinin ve ihracatçılarının yağmurlu bir gün için depoda çok daha fazla tahıl tuttuğu bir zamanda geldi. Analistler mevcut savaşta olduğu gibi arz şoklarına karşı bir tampon sağlayarak silolarda ne kadar buğday depolandığını ölçmek için stok bölü kullanım oranı denen şeye bakarlar. Yani stok bölü kullanım oranı bakarlar. Yıl sonunda depoda tutulan tahıl miktarının, miktarının e, miktara bölümü aynı dönemde tüketilir. Stoklar kullanım oranı düştüğünde bu esasen dünyadaki buğday kilerinin boş olduğu anlamına gelir. Ve büyük bir üretim bölgesinde kötü bir hasat veya başka bir aksama olursa fiyatlar yükselme eğilimine girer. Twitter'da Reuters, Reuters'un küresel tarım köşe yazarı Karen Brown kısa bir süre önce işgalden önceki buğday depolama durumu hakkında üzücü haberler verdi. Buğday stokları son altmış yılın en düşük ikinci seviyesine düştü. Gelelim gübre üretimine. Ukrayna limanlarından buğday akışını durdurmak dünyanın yoksulları için savaşın tek korkunç sonucu değil. Rusya dünyadaki doğal gazın yaklaşık yüzde on yedisini üretiyor ve açık farkla dünyanın en büyük fosil yakıt ihracatçısı. Savaşla ilgili ticaret kesintileri ve Rusya ihracatına yönelik yaptırımlar doğal gaz fiyatlarında yeni bir artışa yol açtı ve daha pahalı doğal gaz, daha pahalı azotlu gübre anlamına geliyor. Söyledik, Romanya'da Romanya'nın en büyük gübre üreticisi e, Azomureş üretimini durdurmuş idi. Tarım finansmanı firması Rabobank için bir çiftlik girdileri analisti olan Samuel Taylor, Rus gaz ithalatına bağımlı olan Avrupalı azotlu gübre üreticilerinin daha şimdiden yüksek maliyetlere tepki olarak üretimi kıstığını bildirdi. Biraz önce söylemiştik, Romanya'daki eski bir Türk e, yatırımı olan Azomureş üretimi durdurmuştu. Daha da kötüsü Rusya'nın kendisi hem azotlu gübrenin hem de diğer önemli mineral gübrenin e, önde gelen bir üreticisi ve ihracatçısıdır. Taylor, Rus yapımı gübrenin büyük miktarlarda tipik olarak Ukrayna'nın Karadeniz limanları üzerinden küresel pazarlara yöneldiğini ve savaş tarafından bu rotanın fiilen kapatıldığını söyledi. Buna göre Kuzey Yarımküre'de yazın, yarım, Kuzey Yarımküre bölgelerindeki çiftçilerin ilkbahar ekimine hazırlandığı tam da bugünlerde mahsul besinlerinin fiyatları yükseliyor.
Ve bu sıçrama muhtemelen bir süre daha yüksek gıda fiyatlarını destekleyecek. Çünkü çiftçiler gübre maliyetlerindeki artışlara genellikle daha az dönüm ekerek veya daha az gübre uygulayarak tepki veriyor. Ya az bir alanı ekiyor veya daha az gübre kullanıyor. Bu da verimi düşürebilir. Tim Benton bu açlık krizinin tek kurbanının yoksul ülkeler olmayacağını açıkladı. Birleşik Krallık ve Amerika Birleşik Devletleri gibi zengin ülkelerin sakinleri de bu etkiyi hissedecekler. A B D Tarım Bakanlığı'nın iki bin yirmi tarihli en son verilerine göre A B D'deki hanelerin yüzde on virgül beşi ve çocuklu hanelerin yüzde yedi virgül altısı masaya yeterli yiyecek koymak için <coughs> pardon, müsaade ediyor, mücadele ediyor. Neymiş? Amerika'da hanelerin yüzde on virgül beşi yani on buçuğu, çocuklu hanelerin ise yüzde yedi virgül altısı masaya yeterli yiyecek koymak için mücadele veriyor. Ve bu gıda fiyatlarındaki mevcut sıçramadan önceydi. Aynı haneler şimdi benzin ve ev ısıtma için daha fazla harcamak zorunda. Evet efendim, dünyadaki e, temel tüketim maddesi olan, te-, temel tüketim ürünü olan buğdayla ilgili e, son durum böyle. Zaten öteden beri, savaşın başından beri e, Rusya, Ukrayna'nın yani kendi üretim kapasiteleri kadar, bu da işte e, doğalgaz da en büyük üretici Rusya, e, neyi etkiliyor? Gübre maliyetlerini etkiliyor. Azotlu gübre üretimini etkiliyor. E, iki ülkenin toplam buğday üretimi e, işte dünyadaki üretimin yüzde yirmi yedi, yirmi sekiz ile yirmi dokuz arasında bir miktar. Bu da e, aktardığımız e, kaynaklara göre Amerika Birleşik Devletleri'nde bile e, hane sayısına bakıldığında yüzde onun üzerinde bir hanenin masasına e, gidecek gıdanın daha azalmasına vesile e, oluyor. Evet efendim, durum bu. Ne diyelim? Allah e, tüm insanlığın yardımcısı olsun ve bu küresel çetelerin yol açtığı felaketlerden insanlığı korusun diyoruz. Bugünkü programımızı burada e, kapatırken yarın programımızı ya çok erken ya da çok geç e, yapacağımızı şimdiden e, belirtmek isterim. Yarın akşam görüşmek ümidiyle hoşça kalın efendim.